Eğer ev bakarken kiralık ev, alt katta ve üst katta başka bir ev olsun, bizimki ara kat olsun da onlar doğalgazı yaksınlar, biz de böylece daha az fatura ödeyelim diye düşünen bir ailede yetiştiyseniz belli ki belli olanaklara sahip değilsiniz. Ve belli ki Bill Gates olabilme olasılığınız size anlatılandan çok daha büyük. Yine aklınıza şu geliyor olabilir, ya başarılı olan bütün insanlar mı çok iyi olanaklara sahiplerdi? Hayır değillerdi. Aziz Sancar gerçekten çok dar maddi olanaklara sahip bir ailede büyümüş ama büyük başarıları imza atmış bir insan. Ya da Jack Ma, severiz sevmeyiz Alibaba'nın kurucusu ama çok ufak olanaklara sahip bir ailede yine çıkmış ve muazzam başarılar imza atmış. Ali Koç, Koç ailesi. <laughs> Ya zenginlere laf sokmadan yapamıyorum. Böyle bir hobim var. <laughs> Evet hocam, bu insanlar varlar. Ama aynı bize anlatılan hani bu şey haberler olur ya, çoban Ö S S'de, Y K S'de şimdi derece yaptı. Aynı onun gibiler. Varlar, oradalar, gerçekler ama gerçeğin çok ufak bir kısmındalar. Gerçeğin geri kalanı büyük kısmını kimse nedense kolay kolay bize anlatmıyor. Eğer gerçekleri görmek istiyorsak hocam, elde etmemiz gereken istatistikler net. Kaç çoban üniversite okumak istedi, kaç çoban üniversite sınavına girebildi ve kaç tane çoban üniversiteyi kazanabildi. İşte o istatistiklerde gerçekleri görmeye başlayacağız. Maalesef elimize doğrudan çobanların üniversite başarısına dair bir istatistik yok ama başka başarı istatistikleri var. Mesela hocam işletmeleri ele alırsak ve işletmelerin başarısını sadece beş yıl boyunca ayakta kalmaktan ibaret düşünürsek, bunu yapabilen işletme sayısı oranı sadece yüzde yirmiden ibaret. yüzde sekseni batıyor. on yıla çıkardığımızdan itibariyle oran yüzde ona düşüyor hocam. Eğer başarıyı bireyler bazında alırsak işler çok daha kötü. Bireyler için olayı da doğduğumuz sosyoekonomik sınıfın sadece bir tık üzerine çıkmak olarak ele alırsak oranımız sadece yüzde yedi. yüzde doksan üçümüz doğduğumuz sosyoekonomik sınıfın bir üzerine çıkamadan ölüp gideceğiz. Dolayısıyla hocam ortada büyük bir yalan var. Bize kimse bu gerçekleri anlatmıyor. İstisnai başarı hikayeleri her yerde ama milyarların dünya çapında yaşadığı, Mehmet'in, Osman'ın, Ayşe'nin yaşadığı başarısızlıkla dolu hayat hikayelerini kimse bize anlatmıyor. Ama onlar da varlar. Ama yanlış anlaşılmasın. Bu motivasyon hikayeleri çok güzel. Kesinlikle motive edici, özgüven kazandırıcı, harekete geçirici ama gerçeklerden bizi belli oranda kopartıyorlar. Hem de sorgulamamız gereken bazı şeyleri sorgulayamaz hale getiriyor.